Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz canlarım. Ben sabahın altıda, altı buçuğda arkadaşlar uyandım. Ramazan ile kahvaltı hazırladım. İşe gittiler. Şimdi öğlen yemeği hazırlıyorum. Öğlen yemeği hazırlarken de sizlerle bir video yapayım dedim. Bugün öğlen yemeğimizde arkadaşlar yoğurtlu makarna, til şehriye çorbası, bir de domates salatası yapacağım arkadaşlar. Sizlere şöyle göstereyim canlarım. Makarnamı saldım. Kaynamaya geldi. Çorbamı da şöyle görmüş olduğunuz gibi bol nanelice kavurdum. Makarnamın sosunu yaptım. Yoğurdunu yaptım şöyle görmüş olduğunuz gibi. Siniye yoğurt koydum, turşu koydum. Şimdi salata yapacağım arkadaşlar. Yeşilliğimi de yıkadım. Suraya aldım böyle suyunu sızsın diye arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burası da yeşillik alanı. Çayımız bugün öğlene herhalde yok gibi. Daha doğrusu evde çayımız bitmiş arkadaşlar. Herhalde gelince alırlarsa çayımız da olacak. <clears throat> Çorbamız kaynıyor. Makarnamı da karıştırayım arkadaşlar. Tabanına tutmasın. Hı. Ağzını koyalım, taşmasın ocağımızın içine. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız arkadaşlar. Devam. Yemeği adı, bulaşığıydı, çorbasıydı, eviydi. Evlerimi gördüm tuttum arkadaşlar. Sabahtan belli ev görürüm. Biz babamın kovası kaldı, dolunacak. Onu da Ramazan yemeğini yesin gitsin arkadaşlar öyle. Ramazan yeşilliği çok olunca sevmiyor salatayı. O yüzden yeşilliğini biraz az doğrayacağım. Marulu çok olunca yemiyor arkadaşlar, fazla olunca. Bir de yanına şöyle salata yapayım, iki tabak. Yesinler. Acacına çalışmak zor olur. Akşam neyim olmaz. Ben babamın evindeyken arkadaşlar patates işine neyim çok giderdim. Evlendikten sonra niye yalan söyleyeyim, Ramazan salmadı. Ben de gitmedim. Öyle evdeyim. Ev, yemek, bulaşık derken akşam oluyor.
Allah ne verdiyse yesinler. Rabbim deldiği boğazı hiçbir zaman aç koymaz. Onlar da biraz sonra arar yemek hazır oldu mu diye. Köyde çalıştıkları için eve geliyorlar. Arkadaşlar ya eve gelmezler yemeğe. Normalde uzakta oldular mı malzemesini götürüyorlar. Orada yiyorlar, içiyorlar. Eve gelme gibi bir zahmetleri olmuyor. Ama köyde çalışınca da dükkandan alıp yemesi olmaz. Buradan hazırlayayım zaten. Düdüklü işi olduğunda, başka sulu yemek olduğunda akşama da kalıyor. Hani öyle bir sıkıntım olmuyor. Rahat oluyor da. Bugün de düdüklü işimiz yok. Sulu yemek işimiz de yok. Bugün hazır avrat yemeği yapıyorum. Makarna. Arıyorlar. Arkadaşlar Şahingil aradı. Yemeğe geliyor diye. Videodan çıkmak zorundaydım. Kusura bakmayın. Kara lahanamı da doğrayayım arkadaşlar. İçine bir tane de biber doğrayayım. Tuzlayayım, limonlayayım, masama alayım. Bir tane biber doğrayayım arkadaşlar da salatam hazır olsun. Çorbam da pişmiş.
Öğlen okunuyor arkadaşlar. Öğlen oldu mu akşam oldu. Kışın vazgeçilmez salatalarından birisi. Domates salatası bizim evde. Ramazan her yemeğin yanında yer. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar salatamız da oldu.
Çorba kaselerini nereye koyduydum? Onları bir alayım. Çorba kaselerini nereye koydum ki? Ben öğlen yemeği yemiyorum arkadaşlar. Sabah kahvaltısını geç yapıyorum ya. O yüzden yiyemiyorum. Makarnamın suyu taştı ocağa. Şöyle görmüş olduğunuz gibi daha bir parçası. İkinci parça, parçası da birazdan arkadaşlar. Birazdan. Makarnamı süzüyüm. Bol yoğurtlu canes makarna arkadaşlar. Ocağım boşa yanmasın. Suyunu sussun biraz. Neyse arkadaşlar biraz sonra görüşürüz. Makarnamı yağlarken, çorbamı koyarken, son hazırlığımı yaparken ben bir Ramazan gibi arayayım, gelsinler yemeklerini yesinler arkadaşlar. Makarna hamuru sıcağıyla yiyeceğim onu. Görüşürüz canlar. Evet canlar, görmüş olduğunuz gibi makarnam hazır. Sıra geldi yüzünün biberini atmaya. Aman pardon, yağsını dökmeye. Yağsını da dökelim. Çorbamızı da bilelim, Ramazan günü gelince bileyim arkadaşlar. Sıcak sıcak yesinler.
Geliyorlar bizimkiler. Herhalde iyi acıktılar. Motorun sesi son sürat geliyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar. Buyurun gelin, bol yoğurtlu, bol sarımsaklı, pul biberli. Bugün de öğlen yemeğimize makarnamız olsun. Rabbim ağzımızın tadını bozmasın inşallah. Hep beraber yiyelim, içelim. Allah ne verdiyse arkadaşlar. Bugün de menümüzde domatesli salata. Ondan sonra çorba. Şu lahanayı da şuraya alayım da. Bunu poşetin içine koyayım. Şu üstündeki bozukluğu alayım arkadaşlar. Ramazan gel geldikten sonra da çorbamı bileyim. Birazdan gelirler zaten canlar. Pekmez çıkarayım. Onlar da geldiler. Çay aldınız mı? Çay çay.
Yo.
O nasıl bir vaziyet oğlum yavrucağızım?
Ne yapayım?
Ekmek parası de. Ha baban gel.
Onlar gelmedi.
Esnaf diyor.
Daha çalışıyor ben Mustafa'ya geldim.
Hı. Kimine?
Mustafa dayım.
Mustafa dayın sizin yanınızda mıydı?
Ne? Tabii bize bak dokuz onda geldi.
dokuz onda mı?
Çay içmeye.
Zaten on buçukta beraber kahvaltı yaptık ebengilde.
Tamam işte.
Her or evden çıktı direkt oraya gitti. Elini yüzünü yıka haydi.
Çay içmeye geldi.
Ee, içtiniz mi ya çay?
İçtik.
Çay aldınız mı dedim, demedin.
Aldı.
Çay koyacağım, niye demiyorsun ya oğlum?
Az sonra çay Biraderim getirir.
<laughs> Ki?
Biraderim.
Vallahi sende var ya zorlu laf var ha. O zaman Mustafa dayını çağır da amcanı. Mustafa amcan da bizimle yesin. Öğlen gibi yani.
Gelir şimdi zaten. Babam getirir. <clears throat> Babam da yayan geliyor.
Niye?
Şahin motordan gidiyordu.
Duran sıcak suyu açayım da çayın suyunu bir doldur annem.
Vallahi rahat rahat geldi.
Hadi şu elini yüzünü bir yıka sen bakayım. Hadi yemeğe hadi hele.
Tamam anneciğim.
Haydi anneciğim haydi, acıktın mı?
Yo.
Gerçi siz acıkmıyorsunuz ki simit de yiyorsunuz.
Öyle geliyor.
He, öylesine geliyorsunuz işte öğlen yemeğine. Benim bu oğlan çok agresif arkadaşlar, sinirli.
E oğlum. Var var ekmek var. Daha sabah aldığımız ekmek hep duruyor. Ben ekmek mi yedim? Hı. Çorbamız da tamam arkadaşlar. Çayımızın suyunu da alayım. Hı. Suyu çok kullanıyor diyorsunuz. Sıcak su gelin hadi de akmak zorunda arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çorbamız, salatamız, yoğurdumuz, pekmezimiz, makarnamız, turşumuz. Allah ne verdiyse buyurun gelin hep beraber yiyelim. Neyse arkadaşlar, biraz sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ramazan yemeğini yedi. Ben de buraları topladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bir çöpüm kaldı dökülecek. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Bulaşık makinesi hırt dolu ağzına kadar. Bir bulaşığım kaldı. Bir de elimde yıkayabileceğim arkadaşlar. Düdüklü kaldı. Onları da birazdan yıkayayım. Sobaların kovasını doldurmadan önce bir çamaşırlarımı sereyim arkadaşlar. Çamaşırlarım var. Makineye attıydım. Şöyle bugün bayağı bir temizlik yaptım. Evleri gördüm, sildim, süpürdüm. Şu orta masam silineceğidi. Onu sildim. Sehpalarımı sildim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buralarda gördük tuttum. Viladamı çamaşır suyuna yatırdım arkadaşlar. Bir izleyicimin önerisi. İnşallah iyi olur. Vilada attım evlere. Buranın son durumu gayet iyiydi ya. Duran girdi çıktı nasıl bilmiyorum. Şöyle tertipli, düzenli bir şekilde iyileştirdim. Bunlar da benim ilaç kutular arkadaşlar. Şöyle ilaçlarım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi geldi sıra çamaşır sermesine. Çamaşırı da serdikten sonra aşağıya misafir gelmiş kaynanam ile. Sevgi abam oraya ineceğim. Önce bir çamaşırımı sereyim. Akşam giyecekleri var makinede. Aynen böyle arkadaşlar. Gör, tut, sil, süpür. Yani her gün aynı. Her gün aynı. Yapacak başka bir şey yok. İşler bitmiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Neyse arkadaşlar, ben bir şu çamaşırımı sereyim. Çamaşırımı serdikten sonra da görüşürüz. Görüşmek üzere. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çamaşır tilimi orada. Çamaşırımı da serdim. Görünüyor herhalde inşallah. Şöyle. Dışarıda güneş var ya, inşallah görünüyordur. Çamaşırları da serdim. Bulaşıklar da yıkanıyor arkadaşlar. Dışarıya sermediklerim var. İçeriye sereceklerim. Şimdi onları da zobanın demirine sereyim. Aşağıya bir ineyim. Ayıp olur. Neyse arkadaşlar, biraz sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah izleyicilerimiz. Akşam ezanımız da okundu. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Rabbim kimsenin hüzünüyle, derdiyle şifasını versin inşallah. Sağlığımıza dikkat edelim canlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz.